Herkese merhaba. Ekran Aynası Podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir o kadar da hassas bir konuyu ele alacağız. Yeni medyada erkeklik temsillerini ele alacağız. Ee, özellikle mizah, güç ve gösteri anlamında e, sosyal medyada erkekler nasıl ele alınıyor, nasıl sunuluyor falan. Bunları konuşacağız bugün bu podcast'te. Ee, bugün çok değerli bir konuğumuz var. Ee, medya ve toplumsal cinsiyet üzerine çalışan, bu alanda derin analizleri tanınan Şeyda Kopal bizlerle olacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Davetiniz için çok teşekkür ederim gerçekten. Ee, ben bu konunun gerçekten çok e, fazla derin şekilde konuşulması ve tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü erkeklik temsilleri artık çok ciddi bir dönüşüm içine girdi. Yani özellikle de dijital platformlarda.
Tamam, hemen konuya girelim hocam. Ee, şimdi sosyal medyada gördüğümüz iki uç var. Ya böyle süper güçlü, iyi erkek tiplemeleri var. Ya da böyle komik, beceriksiz, biraz da böyle dalga geçiren erkek tipleri var. Yani erkolar dediğimiz, erkek dediğimiz tabirler var. Bu iki temsili siz nasıl yorumluyorsunuz?
Yani aslında çok yerinde bir tespit olmuş. Ee,
Giriyorduk ki e, bir tane erkek tarafından arkadaşlar, biliyorsunuz konumuz erkekler, hemen müdahale oldular. Hemen onu hallettik ve yolladık. Şu an konumuza devam ediyoruz. Tekrar hemen konuya giriyoruz. Ne demiştik en son? E, iki uç var demiştik. Biri süper güçlü erkeklerin tiplemesi, sert erkek tiplemesi. Diğeri böyle biraz daha dalga geçiren erko dediğimiz tipler bizim. Bunu iki temsili hocamız nasıl değerlendiriyor? Hemen ona soralım sorumuzu.
öncelikle çok yerinde bir tespit Yasemin'cim. Gerçekten tam cuk diye oturdu şu anda. <laughs> Ee, burada aslında performanssal erkeklik dediğimiz bir şey devreye giriyor. Yani klasik medyada erkek güçlü, lider yapıda tanıtılırken e, şu anki günümüz medyası, yani yeni medyada daha çok ım, farklı bir içerik malzemesi olarak erkekliği bizim önümüze sunuyorlar diyebilirim.
Yani biz buna böyle erkeklik bir gösteri haline mi döndü, bir şov mu oldu diyebiliriz acaba? Nasıl tanımlayabiliriz bunu?
Kesinlikle öyle. Gerçekten tamamen öyle oldu. E, çünkü şimdi şöyle oluyor. Sabah işte erkek kalkıyor. Sabah dörtte böyle bir spor yapıyor. Ondan sonra gidiyor bir dizi izliyor. Filmi işte izliyor. Yemeğini yiyor falan. Bunlar çok artık e, bir proje gibi sunulmaya başladı. Sadece böyle olmalı, böyle ilerlemeli, erkek dediğimiz figür bu olmalı gibi e, sunulmaya başlandı.
Bunların adına peki ne deniyor hocam? Böyle hani dörtte kalkıp spor yapan erkek dediğimiz tipler, hani sosyal medyada nasıl bir adı var peki?
Yani bu aslında toplumsal e, konuda mizahi kaçış olarak e, adlandırılıyor. Yani mizahi kaçış yolu.
Şöyle o da yani genç erkekler bu tiplemelere klasik erkeklik rolünü üstlendiriyor.
Yani bizim alfa ve sigma dediğimiz erkek içerikleri, sizin bu dediğiniz dörtte spor yapan, işte ben bir örnek vereceğim burada, Cem Özkök çok e, milyonlar takipçisi var, dört beş milyon takipçisi vardı. Dörtte kalkıp sporunu yapıyor, işte dini işlerini hallediyor ve tekrar hayata başlıyor, kardiyolar, sporlar. Bu tam bizim böyle alfa dediğimiz, sigma dediğimiz erkek içerikleri mi oluyor bunlar? Erkekliğin bir projesi diyebilir miyiz buna?
Yani evet, kesinlikle diyebiliriz. Yani tamamen, hatta direkt böyle diyebiliriz.
Direkt bu diyorsunuz.
Evet.
Bir de şey var, e, öteki tarafı da var bunun. E, kendi üzerine gülen, ya ben kadınları hiç anlamıyorum diyen, evde hiçbir işe yaramam diyen böyle esprili bir erkek tipleri var. Bunlar da sizin dediğiniz böyle mizahi kaçış yolu dediğimizde bu oluyor sanırım.
Evet, tabii ki. Tamamen e, bu oluyor hatta. Yani ikisi birden oluyor. Çünkü şöyle e, bir yandan genç erkekler artık duygularını e, nasıl ifade ede- edebileceğini bilmiyorlar. Yani bu yüzden de artık hani depresyona gir, yani artık arkadaşlar bakın <laughs> erkekler de ağlayabilir. Erkekler de e, depresyona girebilir. Erkekler de üzülebilir, bir şeye takılabilir. Yani illa erkeği biz şu şekilde tanımlamamıza gerek yok yani. Erkek dediğin o da sonuçta etten kemikten yani bizim gibi bir insan.
Peki hocam, bu yeni medya ortamı erkeklerin kendilerini sorgulamasına mı yardımcı oluyor yoksa tam tersine ona daha da böyle bir sıkıştırıyor mu?
Yani şuna şöyle bir cevap vereyim. Aslında ikisi birden de oluyor. Az önce e, duygusallığa değindim. Şu anda aslında daha çok toksikliğin üzerinde durmak istiyorum. Çünkü yani e, bu çok yayıldı artık. Empatiyi reddediyor toksiklikte. Yani empatiyi reddediyor, kendini daha güçlü, daha e, baskıcı şekilde yansıtmaya çalışıyor diyebilirim yani.
Yani bir nevi böyle erkekliğin tanımı için bir savaş veriyoruz. Savaş var, öyle diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Ve sosyal medyada da e, bu savaşın sahnesi herkes erkeklik adına bir şey söylüyor. Herkesin bir fikri var. Yani bu da e, aslında herkesin sesinin eşit olmadığının bir göstergesi diyebilirim.
Peki böyle algılar, trendlerde bunu bir temsil üretebiliyor diyebilir miyiz? Yani şekillendiriyor diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki evet, algılar, trendler, algoritmalar bunların hepsini şekillendiriyor tabii ki.
Peki son olarak hocam, şöyle de hocam, TikTok'ta, Reels'larda böyle sürekli erkeklik içeriklerini gören genç bir erkeğe nasıl bir tavsiyeniz olabilir? Sürekli erkek şudur budur. Erkekler ne düşünüyordur? Nasıl bir tavsiye verirsiniz?
Evet, canım e, erkek arkadaşlarım, kardeşlerim, sizlere e, şöyle bir mesajım var. Erkekliğini ve maskülenliğini algoritmalara teslim etme. Erkeklik bir rol değil, erkeklik bir duruştur. Sorumluluk, nezaket, şefkat ve e, insanlıkla ilgilidir. Bunu hiçbir zaman unutma.
Ağzınıza sağlık hocam. Tekrardan teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Programımızın sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.